Çünkü siz onu benden daha iyi bilirsiniz. Yalnız bir noktaya beraber tekrar edelim. Milleti kurtaran ancak öğretmenlerdir. Milleti kurtaran ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, koruyucudan mahrum olan millet, öğretmenin koruyucudan mahrum olan millet henüz millet olmamıştır. Ona sıradan bir toplum denir, millet denemez. Fakat onun layık olduğu yere ulaştıracak siz öğretmenlersiniz milleti diyor. Size çalışmayı başladıktan sonraki milletin azmi ve kabiliyeti bu yolu gösterecektir öğretmenlerin diyor. Siz yetişeceksiniz, daha da artacaktır diyor. Ve bunları söylerken öğretmenler bir yerde topluyor, balo yapıyor. Bu balo şimdiki Gazi İlkokulu'nda. Cumhuriyet devrinde temel atılmış, Mustafa Kemal'in bulunduğu ortamda açılış yapılmış. Çocuklar cıvıl cıvıl İzmir Kız Lisesi tarafından müzik öğretmeni Şerif Ladin İstiklal Marşı'nı 15 öğrenciyle piyano söylüyor. Çok hoşuna gidiyor. Ticaret ve Lisan Okulu öğrencileri müzik eşliğinde jimnastik gösterisi yapıyorlar. İzmir Erkek Lisesi öğrencileri bir oyun sergiliyor. Özellikle dil üzerinde komedi türünden bir oyun. Arapça değil mi diyor İzmir Atatürk benim lisemin öğrencileri. Arapça değil mi? Uydur uydur söyle. Mustafa Kemal çok hoşuna gidiyor bu laf. Misak-ı Milli Okulu öğrencileri Çiçekler müzikalini oyunu sahneliyor. Uzun uzun alkışlıyor ve çocuklar Mustafa Kemal'in kucağına atlıyor. Öpebilir miyim diye. Öpebilirsin dediği zaman bütün